Konya Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kursları tarafından işitme engellilere yönelik ilk kez açılan Sosyal Yaşamda İletişim Kursu, kursiyerlerin özgüven kazanmalarına ve kişisel gelişimlerine katkı sağlıyor.
İletişimler kurmaya başladım.
İşitme engelliler ve görme engelliler için açılan el sanatları kursları da ilgi görüyor.
Güncel yaşantı da
Sürekli kendisini yenileyen ve günün koşullarına yönelik eğitimleri hayata geçiren Komek, bahar döneminde engellilere yönelik açtığı birbirinden önemli kurslarla kendisini geliştirmek ve sosyal hayata katılmak isteyen engelli bireylere hizmet vermeye devam ediyor.
net bir şekilde görüyorum.
Bu kapsamda işitme engellilerin günlük hayatlarında ve özel hayatlarında iletişimini gözlemleme ve kurallar dahilinde etkili iletişim kurabilmeleri adına ilk kez açılan Sosyal Yaşamda İletişim Kursu da ilgi görüyor.
Ve etraf
Aile danışmanının anlatımı ve işaret dili çevirisiyle destek verilen eğitimde işitme engelli kursiyerler eğitimler sonunda özgüven kazanarak kişisel gelişimlerine katkı sağlıyor.
görüyorum ve
Yine işitme engelliler ve görme engelliler için açılan el sanatları kursu da Komek'in ilgi gören kursları arasında yer alıyor.
dolayı çok mutluyum.
İşitme engelliler için açılan el sanatları kursunda örgü ve basit dikiş branşları ile eğitim verilirken, görme engelliler açılan kursta ise örgü, özel gün ve nikah şekeri hazırlama branşlarında eğitim veriliyor.
Hayatımızı tamamlamaya çalışıyoruz.
Kurslara katılan engelli vatandaşlar, kendilerini geliştirme fırsatı buldukları için mutlu olduklarını ve Komek sayesinde eksiklerini tamamlamaya çalıştıklarını belirterek, Konya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Aile danışmanının desteği.